Glokom hastalığı nedir biliyor musunuz?
Hiçbir malumatım yok evladım. Glokom duydum ismini, ne olduğunu bilmiyorum.
Anlıyorum. Biliyor musunuz acaba?
Yok işte bilmiyorum canım.
Kalıcı e, göz kaybına neden olduğunu biliyor musunuz?
Yok bilmiyorum.
E, halk arasında göz tansiyonu olarak da geçiyor.
He, göz tansiyonu. Evet. Evet.
E,
Glokom hastalığını e, ben öyle bir şey duymadım. Yani bilmiyorum.
halk arasında göz tansiyonu olarak da geçiyor.
Göz tansiyonu evet doğrudur. Göz tansiyonu olarak e, geçiyor. Tabii göz tansiyonu ölçülebiliyorsunuz. Bunda normali on beş on altıdır. Sınır yirmidir. yirmiyi aşırmamız gerekiyor. Aştığı zaman tehlike. Yani doktorun söylediklerini ben söylüyorum.
E, halk arasında göz tansiyonu olarak geçiyor.
Evet, bende de var göz tansiyonu. Böyle şimşek çakan gibi oldu.
Evet.
Sonra böyle sulanmaya başladı.
Evet.
Çapaklanmaya başladı.
Hı hı.
Sonra doktora gittim işte, göz tansiyonu dedi.
Merhaba. Glokom dünyada körlük yapan hastalıklar arasında ikinci sırada yer alan bir hastalıktır. Halk arasında karasu hastalığı veyahut da göz tansiyonu diye bilinmekte olan bu hastalık çok sinsi ilerleyen ve görmeye uzun dönemde tehdit eden ciddi bir hastalıktır. Belirtileri çok şiddetli baş ağrısı, göz ağrısı, görme kaybı ve de gözde kızarıklık, hatta bulantı kusma olabildiği gibi bir tipinde hiç belirti vermeksizin çok sinsi ilerleyebilir ve hasta hekime sadece iyi göremiyorum diye bir görme şikayetiyle başvurabilir. Veyahut da hiç hasta tarafından fark edilmeyip rutin muayene esnasında ortaya çıkartılabilir. Glokom tanısı konulan hastaların tedavisi mümkündür. Bu tedavi biz üç aşamada yapmaktayız. Bunlardan birincisi glokomun medikal tedavisi, yani glokomun ilaçlarla tedavisi. Eğer düzelmezse glokomun lazerle tedavisi, yine düzelmezse glokomun ameliyatla tedavisi yapılabilmektedir. Eğer hastalarımız zamanında hekime başvurulur ve tanı da zamanında konulur ise elimizdeki bu silahlarla glokom korkulacak bir hastalık değildir. Yeter ki glokom erken tanısı konulsun ve de tedaviye zamanında başlansın.